Ay gideyim de sahrada bir kahve içeyim. Ben.
Hoş geldin, elektrik çarptı. <laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten mi? Hoş buldum. Merhaba Sahracığım. Nasılsın?
İyiyim, hadi gelin.
Ay gel seni öpeyim hayatım. Kahve içmeye geldim.
Oturun.
Oh.
Gelin içeriye oturun, ben size ikram getireyim hemen.
Ay kahve mi dolduracaksın bana?
Evet.
Tamam canım. Nasılsın? İyi misin Sahra? Hastaymışsın. Geçmiş olsun demeye geldim.
Teşekkürler, teşekkürler.
Nasılsın? İyi misin?
İyi.
Diğer elini neden kullanmadığını bize açıklar mısın? <laughs> Ağzınla bardağı çıkartıyorsun. <laughs> Sen içmezsin onu, kendine doldurma.
İçmeyeceğim zaten.
Hı hı. Ne yapıyorsun? İyi misin?
İlk defa kol dolduruyorum.
<laughs> Ay iyi ki mi?
Evet.
Tamam yeter o kadar. Teşekkürler.
Rica ederim.
Ay e, evin de ne kadar güzelmiş hayatım.
Teşekkürler. Alın.
Ay teşekkür ederim. E ne ameliyat olacaksın yarın?
Bilmiyorum. Kulağıma tüp takılacak.
Hı?
Tüp tüp. Tüp takılacak.
Kulağınıza mı?
Hı hı.
Ay canım benim ya.
Ama isterseniz bundan da içebiliriz.
Geçmiş olsun. Tamam masaya koyarsan sonra içerim ben. O limonlu çayım malum benim.
Ben de kendim.
Bilirsin hiç çaysız yapamam.
<laughs> Evet.
Değil mi?
İsterseniz bir daha doldurabilirim.
Ay teşekkür ederim hayatım. Gel seni yormayayım ben. Hastasın sen. Geçmiş olsun demek için gelmiştim. Ama evine bayıldım. Dekorları, süsleri harika. Şurada da bir kız kulesi tablosu var.
Benim kızımın çok güzel oyuncağı var. Götüreyim mi size? Getireyim mi size?
Ay birazdan bakarım da sen bana şeyden bahset.
Ne?
Ameliyat olacaksın ya, neler hissediyorsun?
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Nasıl?
Hiçbir şey.
Heyecan var mı?
Yok.
Korku?
Yok.
Aferin kız sana, sen bu işi biliyorsun. Elina.
Bilmiyorum. Bil
Anladım hayatım.
Ay ben de müthiş bir...
Kahven de çok güzel olmuş.
Teşekkürler. Sana gel sana gerçekten doldurdum, bana doldurmadım.
Ay abur cubur da getirmişsin. Yiyelim mi?
Evet, olur.
Ben sana şöyle açayım.
Ne?
Açtım ben. Ay, cips de çok güzelmiş. Kesene bereket. Hangi hastanede ameliyat olacaksın?
Yok.